Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine DJ Ercik olarak, kralınız olarak yine karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Şimdiki uyarım Rüştü'ye. Rüştü, seni uzun yıllardır tanırız. Hem Fenerbahçe forması, hem milli takımımız formasından, hem de Beşiktaş formasıyla. Ama evladım, bir Fenerbahçeli olarak senin bir Fenerbahçe'den ayrılman gerçekten beni hem üzdü hem sinirlendirdi. Rüştü, sana yakışıyor mu Fenerbahçe'yi bırakıp da Beşiktaş'a transfer olmak? Yedek olarak kal işte evladım. Kal. Nasıl olsa Volkan'ın yedeğisin. Ne var bunda? Volkan genç bir kaleciydi. Sen biraz daha tutunmalıydın Fenerbahçe'de. Öyle lap diye bırakıp Fenerbahçe'ye gitmek olmuyor evladım. Rüştü, sen beni kızdırıyorsun evladım. Sen beni çok kızdırıyorsun. Bu yaptığın harekette. Artık Beşiktaşlılar da senden memnun değil Rüştü. Gördüğüm bu. Çok goller yiyorsun. Eski kariyerin yok. Acaba kötü alışkanlıklar yüzünden mi bu haldesin? Bilemiyorum. Bir an önce kendini toparla Rüştü. Milli takımımıza geri dön. Milli takım gene eski kariyerinde ol evladım. Anladın mı Rüştü? Adamı hasta etme. Neyse hadi eyvallah.